Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Fahri Evcen ve Burak Özçivit çifti Türkiye'nin en önde giden çiftlerinden. Ee, Fahri Evcen ve Burak Özçivit gibi onların oğulları Karan Bebek de e, sosyal medyanın merak konusu olmuş. Onun giydiği elbiseler, e, yani hareketleri herkes tarafından çok konuşuluyor, çok merak ediliyor. Evet, Fahri Evcen ve Burak Özçivit ile ilgili bu videoyu sizler için hazırladım. Sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.